Açarız lan.
Nerede Meyra? Olmaz. Sen de. Allah'a emanet.
Niye? Niye buraya geleceksiniz? Gelin poşet kimde? Efendim gülüm.
Etrafa çöp atmayın. Yapıyorsanız poşette tutun veya çöpünüz varsa gelin biz alalım.
Hocam poşetleri çak.
Hocam biz doldurduk.
Ha doldu mu şuraya koyma. Siyah poşetin yanına koy. Yeni poşet verelim.
Çoraplar. Şunu götürüyorum koyuyorum.
Yukarıya kalmadı mı şeyler?
Madem temiz bir yerde yaşamak istiyorlar, temiz tutuyorlar.
Geliyorum.
Nasıl sığmayı bekliyorsun bunu?
Evet Nisan unutma kızım, o tarafta var.
Ben de çıkıyormuş gibi yapayım. Kapıyı hocam.
Hadi Clara.
Zeyno. Şuraya bir atar mısın kızım be?
Eşi de burada.
Tekrar göndereyim size.
Hocam. Onlar bir saniye beynim yandı. Bekle koysunlar.
Haydi kaç tane var?
Çevremizi temiz tutalım, bu dünya hepimizin.
Şu an Kastamonu'da Yıldız Kadınlar Boks Milli Takım kampındayız. Bir hafta sonra İtalya'ya Avrupa Boks Şampiyonası'na gideceğiz inşallah. Orada da madalyalarla dönmeyi hedefliyoruz. Bu arada antrenmandan boşta kalan kısımlarda çocuklarımıza çevre temizlik bilincini aşılamak ve topluma da farkındalık oluşturmak amacıyla çevrede bulunan, piknik yapan insanların yaptığı çöpleri topluyoruz. Umarım bu kampın etrafında ve doğada bulunan çöpleri bir daha insanlar atmaz.
Antrenmanlarımız dışında boş vakitlerimizde antrenörlerimizle birlikte çevreye faydalı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Örneğin mesela çöp topluyoruz sürekli. Doğa bizim, çevre bizim, yani herkesin bu konuda birazcık daha bilinçli olmasını istiyoruz. Yani yerlere çöp atmamaları hepimiz için daha iyi olacak. Çünkü doğa hepimizin, hepimiz bundan faydalanıyoruz. Çöp atma, çevrenin kirli olması hepimizin sorunu. Çünkü bu dünya hepimizin. Bu yüzden herkesin çöp toplama ya da yerlere çöp atmama konusunda daha dikkatli olmalarını istiyorum.